Benim 30 tane resim var. Bundan işte 19 tane. Ben Ziya Hacıoğlu. Kırşehir'de uzun yıllar öğretmenlik yaptım. Meslek hayatım 45 seneyi buldu. 30 sene resmi öğretmenlik olarak, 14 senede atölye açtım ay içerisinde. Resim konusunda bilgiler verdim, öğrenci yetiştirdim. Şimdi bu benim 15. sergim. Eşimle beraber açtık. Eşimin ilk <laughs> sergisi. Esas heyecanlı olan o. Ondan sonra biz mümkün mertebe bu resim, güzel sanatların her dalı öğrenciler okullarda yaygın olsun istiyoruz. Çünkü bu alanla uğraşıldığı zaman uğraşan çocuklar genelde derslerinde daha başarılı oluyor. Sonra orta yaşta, orta yaşın üstündeki insanlar bile bu resimle uğraştığı zaman bunun büyük bir terapi olduğunu söylüyorlar. Bizzat öğrencilerim oldu o şekilde. Böyle ruhsal tedavi görmüş, psikolojik tedavi görmüş bayanlar falan vardı. Ve birçoğu ilaçların yarısını bıraktı. Yani hakikaten zaten doktor tavsiyesi üzerine gelmişler. Bu hem sağlam hem dediğim gibi hasta insanlar üzerinde çok olumlu etkileri olan bir şey. Onun için güzel sanatların ağırlığının ben okullarda daha etkin olmasını, daha fazla olmasını arzu ediyorum. Ben en azından öğrencilik, öğretmenlik dönemlerimde çocuklara bu sanat dalları üzerinde ağırlık verdim. Ve ben çocuklar diğer çocuklara göre, diğer sınıflara göre son derece başarılı ve bilgi yarışmalarında önde oldular. Demek istediğim her yönden çok faydalı ve insanlarımız bununla ilgilenirse biz gerçekten mutlu oluyoruz. Niye? Bu memlekete karşı bir görevimizi yapmış oluyoruz. Çünkü tembelliğe yer yok. Öğretmenlik bitmiyor.
İsmim Fatma Hacıoğlu, emekli öğretmenim. Eşim Ziya Hacıoğlu evde büyük usta resim alanında. Ben de öğrenciliğimden beri resimle aram çok iyiydi. Fakat böyle bir yağlı boya çalışması hiç yapmayı düşünmemiştim. Bu pandemi vesilesiyle dedim hadi bir çalışmaya başlayayım. Acaba ben de yapabilecek miyim?
Ve başlayış o başlayış. Güzel tepkiler aldım. Resim bambaşka bir sanatmış. Gerçekten öyle. Ben yıllarca eşimi <laughs> seyrettim ama gerçekten seyrederken de bir şeyler öğrenmişim. Sağ olsun onun yardımlarıyla da biraz bir şeyler çalıştım bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Devam etmeyi düşünüyorum. İçinde resim aşkı olan herkesin de geç kalmasınlar. Yani ben çok pişmanım. En büyük pişmanlığım bu. Keşke daha önce başlasaydım bu çalışmaya. Söyleyeceklerim bu kadar. Benim için güzel oldu ilk sergim. İnşallah devamı gelir. İnşallah güzel tepkiler alırım. Çok teşekkür ediyorum sizlere de, tüm gelenlere de. Sağ olun, var olun.